Herkese tekrar merhaba. Bugünün ikinci videosunda size Yeni Ahit'ten bir bölüm okuyacağım. Normalde hep Eski Ahit'ten okuyorum size. Bu sefer Yeni Ahit'ten Matta'dan 6. kısmı okuyacağım ve yapacağım okumanın konu başlığı dua. Biz Hristiyanlar, Hristiyan Türkler nasıl dua ediyoruz? Hangi prensipleri kullanıyoruz dua ederken? Bundan bahsedeceğim. Müslümanların dininde çok yoğun bir dua programı var. Günde 5 defa belli sürelerde disiplinli bir şekilde, yani askeri bir disiplinle diyelim. Hani bu demek olmuyor ki Hristiyanlıktaki dua sistemi disiplinsiz demek olmuyor. Yine bizim de kendi içimizde bir dua disiplinimiz var ama İslam'dakinden daha farklı. İslam'daki biraz daha böyle askeri bir disipline benziyor benim fikrime göre. Bu benim şahsi fikrim. Siz daha farklı düşünüyor olabilirsiniz. Biz de duanın hangi temellere dayanacağını anlatıyor Matta 6. Benim kendi dilimde dua etmek çok hoşuma gidiyor ve istediğim zaman dua etmek çok hoşuma gidiyor. O yüzden ben Hristiyanlığı geçtiğim için çok mutluyum. Eğer benim gibi hissedenler, düşünenler varsa siz de geçebilirsiniz. Belki de 5 vakit namaz kılamıyorsunuzdur. Bunun eksikliğini hissediyorsunuzdur. Maneviyatınız zayıf kalıyordur belki de bu disiplinli bir süreçten dolayı. O yüzden siz de Hristiyanlığa geçebilirsiniz. Dua, başlıyorum okumaya. Yeni Ahit Matta 6. Dua ettiğiniz zaman iki yüzlüler gibi olmayın. Onlar herkes kendilerini görsün diye havralarda, caddelerin köşe başlarında dikilip dua etmekten zevk alırlar. Size doğrusunu söyleyeyim, onlar ödüllerini almışlardır. Ama siz dua edeceğiniz zaman iç odanıza çekilip kapıyı örtün ve gizlide olan babanıza dua edin. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Dua ettiğinizde putperestler gibi boş sözler tekrarlayıp durmayın. Onlar söz kalabalığıyla seslerini duyurabileceklerini sanırlar. Siz onlara benzemeyin. Çünkü babanız nelere gereksinmeniz olduğunu daha siz ona söylemeden, ondan dilemeden önce bilir.
Bunun için siz şöyle dua edin. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın, egemenliğin gelsin, gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver, bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla, ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan kurtar. Çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuza dek senindir. Amin. Başkalarının suçlarını bağışlarsanız göksel babanız da sizin suçlarınızı bağışlar, ama başkalarının suçlarını bağışlamazsanız babanız da sizin suçlarınızı bağışlamaz. Burada bitiyor. Yani burada daha çok bağışlamaktan ve gösteriş için ibadet etmemekten bahsediyor. Ve Tanrı'ya samimice, gösterişten uzak, gizlice dua etmemiz gerektiğini söylüyor. Ve bir de format veriyor bizim için. Biz bunu tesbih duasında da kullanıyoruz bu duayı. Ve bağışlanmaktan bahsediyor son kısmında da. Bu kısmı ben daha yeni Hristiyan olduğum için Tanrı kalbimi biraz daha işleyince halledeceğim. Şimdi Tanrı'ya verdim ben davalarımı, savaşlarımı. Çok büyük bir savaş veriyorum. Her ne kadar düşmanlarım onursuzca savaşsa da, savaşın hukukunu da ihlal etseler de, insan hukukunu, beşeri hukuku şey yaptıkları gibi, sivil hukuku ihlal ettikleri gibi diğer hukuku da, savaşın hukukunu da ihlal ediyorlar. Onursuz, cibilliyetsiz, haysiyetsiz, ahlaksızca operasyonlara girişiyorlar. Özellikle de bu yapışkancı Yeni Gül, senin davanı ben Tanrı'ya verdim. Henüz bağışlamayı düşünmüyorum. Tanrı senin şeyini verdikten sonra o karar verecek bağışlayıp bağışlamadığına. Bu son olaydan sonra artık bu işin içinde, arka planında, mutfağında yer alan azmettiriciler, Ali Yerlikaya, işte konuşarak öğrenin bu AK Partili şeyleri, tarafları, işte bu Karslı taraflar, Müjde Alo'dur veya bu Merve Özel'dir, Adanalı polistir. Bu VOM site yönetimi Selçuk Efendi'dir. Bunlar Tanrı'ya verdim ben savaşımı.
O yüzden Tanrı sizi bağışlayıp bağışlamayacağına o karar verecek. Dediğim gibi onursuzca savaşarak onurlu bir zafer elde edilemez. O yüzden bazıları kazanırken kaybederler çünkü onursuzca savaşırlar. Evet, bu kadar. Tanrı'dan size bağışlanma diliyorum. O sizi bağışlarsa ben de bağışlayacağım. Hoşça kalın, takipte kalın.